Merhabalar, ismim Cahit Çelik. Scilab kanalıma hoş geldiniz. Dördüncü dersimizde bir örnek program üzerinde çalışacağımızı söylemiştik. Amacımız e, bu programda bir Excel dosyasından verilerin okunması, üç adet kullanıcı tanımlı fonksiyon yazma ve bu fonksiyonları program içerisinden çağırma, fonksiyon içerisinde for end döngüsünün kullanılması, built-in fonksiyonların kullanılması, mean, C D F gibi, else if, else if, else, end yapısının kullanılması ve sonuçların ekrana veya dosyaya yazılması. Bu da yine iki fonksiyonla yapılacak. Yazma amaçlı sonuç text dosyasının açılması ve bu dosya içerisine belirli formatta verilerin yazdırılması hedeflenmektedir. Evet, bir program yazarken öncelikle girdilerimiz var. Bir de program kodunu yazdığımız program kodumuz var. Şöyle program kodumuz var ve bunun bir çıktıları var. Bu çıktıların da tekrar e, yazdırılması var. Nereye yazdırılması var? Ekrana veya dosyaya yazdırılması var. Programlayacağımız problem tek yönlü ANOVA testi. Aşina olanlar vardır, olmayanlar vardır. Onun için birkaç şey bununla ilgili söylemek istiyorum. ANOVA, Analysis of Variance. Yani varyans analizi demektir. Ee, tek yönlü ANOVA genellikle tek bir bağımsız değişken, yani bir faktör olduğunda kullanılır. Amaç bu faktörün varyasyonlarının veya farklı seviyelerinin bağımlı bir değişken üzerinde ölçülebilir bir etkisinin olup olmadığını araştırmaktır. Bunun için tabii bir hipotez testi kuruyoruz. Tek yönlü ANOVA en az bir ortalamanın farklı olduğu negatif hipoteze karşı üç veya daha fazla popülasyon ortalamasının ya da örnekleme ortalamasının eşit olduğu sıfır hipotezini test etmek için istatistiksel bir yöntemdir. İstatistiksel hipotezlerin resmi gösterimini kullanarak G sayıdaki grup için şunu yazıyoruz. H sıfır hipotezi birinci grubun ortalaması eşit olmalıdır. İkinci grubun ortalamasına, o da eşit olmalıdır. Üçüncü grubun ortalamasına. Artık kaç tane grup varsa G grubuna kadar gider. Alternatif hipotezimize baktığımız zaman tüm ortalamalar eşit değildir. Burada da mü'ler ortalama olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi notasyon olarak şimdi bir formül vereceğim bir sonraki sayfada. N I, I grubu içerisinde gözlem sayısını, G grup sayısını, N toplam gözlem sayısını, tabi buradaki N'ler eşitse eğer şöyle bir formül yazılabilir. X, I, J, i'inci partide J'inci ölçüm ya da i'inci grupta, şurasını grupta diyelim.
i'inci grupta j'inci ölçüm. G I, i'inci partinin ya da grubun ortalaması. T tüm ölçülerin ortalaması, yani genel ortalama olarak düşünüyoruz. Yani tüm ölçüleri topluyorsunuz. Kaç tane ölçü varsa ona bölüyorsunuz. ANOVA testinde bizim tabii genel e, olarak varyans diyelim. Varyansın, e, ölçülerin varyansı şu şekilde hesaplanıyor. Genel ortalamayı tüm ölçülerden çıkarıp karesini alıp topladığınızda siz bu varyansı buluyorsunuz. E, ANOVA testinde bu, bu varyansı iki parçaya bölüyor. Birinci parça bize faktör dediğimiz bu kısmın etkisini, ikinci parçada hataların etkisini gösteriyor. Dolayısıyla iki parça bölüyor. Bunların toplamı gerçekten buraya eşit. Ve biz bir e, F skoru hesaplıyoruz. Şurada bulduğumuz S S faktörü bunun serbestlik derecesine bölerek pay kısmını, S S hata e, toplamını bunu da serbestlik derecesine bölerek e, paydayı oluşturuyoruz. Pay bölü payda da bize F skorunu veriyor. Bu F skorunu F dağılımında, F dağılımı, şöyle bir F dağılımı düşünelim. F dağılımındaki bir skoru verir. Mesela F'i verir. Siz buradan da neyi e, bulursunuz? E, P value veyahut da sigma dediğimiz bir değer bulursunuz. O bulduğunuz değer ya şu kısmı ifade ediyordur eğer alttan bakıyorsanız, üst kısmı ifade ediyorsanız şurayı ifade ediyordur. Dolayısıyla bunun anlamlı olup olmadığını biz e, buradan şu sigma değerinden anlayacağız. Bu sigma değerinin sıfır nokta sıfır beş gibi olursa bu anlamlı olur. Daha düşük olursa o zaman e, şu F'in e, belirli bir şeyden büyük olma e, bir büyük olma şansı e, yüzde beşten daha fazla olur. E, o bakımdan e, bu ortalamalar birbirine eşit değildir diyebilirsiniz. Evet, bir örnek var. Bu örneği ben şu web sitesinden aldım. Bu ücretsiz e, çevrimiçi istatistiğe giriş dersi veriyor. Burada şöyle bir örnek var. E, küçük kavanozlara satılan yapışkan jel üreten bir şirkette çalışıyorsunuz. Ve jelin yoğun, yoğunluğu önemlidir. Çok yoğun olduğunda uygulaması zor. Az yoğun olduğunda da yapışkanlığı zarar görüyor ya da e, işe yaramıyor. E, tabii şikayetler var bu konuda son zamanlarda ve sizden diyorlar ki bunu araştırın. Bu e, amaçla siz şöyle düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki son e, üretilen beş parti, parti parti mallar var. Bu beş parti malın ortalama yoğunluğunu incelemek iyi bir e, İlk adım olacaktır. Partiler arasında farklar bulursanız bu sorunun gerçek olduğunu onaylıyor anlamı taşır. Ayrıca partiler arasında tutarsızlıklara neden olabilecek faktörler hakkında hipotezler oluşturmaya başlamanıza da yardımcı olacaktır. Dolayısıyla her bir kavanozun içerisinde bir mil e, sallandırarak bunun dönme e, torkunu e, ölçersiniz. Bu tork size bunun yoğunluğu hakkında bilgi verir. Dolayısıyla e, her bir partiden, her bir partiden beş kavanoz seçiyorsunuz ve beş ölçüm yapıyorsunuz anlamına geliyor. E, siz son beş partiden e, düşünüyorsunuz. Şunların her biri birer kavanoz olarak düşünün. Şu parti bir, parti iki, parti üç, parti dört, parti beş. Buralardan ölçebiliyorsunuz. Dolayısıyla buna tek faktörlü bir tasarım diyoruz. Bir faktör olan her biri, her bir parti beş seviyeye sahiptir. Bu çünkü kavanoz sayısı beş. Her seviye beş kez tekrarlanır. Yani beş kavanoz test edilir. Testin sonuçları şu şekilde listelenmiştir. Birinci partiden elde ettiğiniz kavanozlardan e, ölçtüğünüz tork değerleri bunlar. Şunlar tork değerleri. İkinci parti bu, üçüncü parti bu, dördüncü parti bu ve beşinci parti bu. Evet. Şimdi bunun e, varyans analizi, biraz önceki formülde e, gösterdiğimiz gibi varyans analizine baktığımız zaman bizim şurada grup, birinci grupta yani birinci partide, ikinci partide beş kavanozumuz var, üçüncü partide beş kavanozumuz var, dördüncü partide beş ve beşinci partide beş kavanozumuz var. Her bir kavanozdaki yaptığımız ölçüleri şu şekilde aşağı doğru yazmışız. Özellikle renklendirdim ki bunlar gruplu bir şekilde görünsün diye. Şu beş değerin ortalaması yirmi dokuz nokta altı yüz elli iki. Dolayısıyla her bir için aynı olarak gitmiş. Bu grubun ortalaması bu. Bu grubun ortalaması bu. Bu grubun ortalaması bu. Ortalaması bu. Dolayısıyla biz ortalamayı G, G ile, G I ile ifade ediyoruz. G bir dersek yirmi dokuz nokta altı yüz elli iki, G iki dersek otuz virgül kırk üç, G üç dersek bu şekilde devam edecek. Şu da şu toplam ölçülerin şunların tamamını yirmi beşe böldüğünüzde de şunu elde ediyorsunuz. Dolayısıyla bunun hepsi aynı, bakın. Bu sütun aynı. Şimdi grup ortalamasından, e, her bir grubun ortalamasından genel ortalamayı çıkardığımızda şu değerleri elde etmiş oluyoruz. İkinci grup için bu, üçüncü grup için bu, dört ve beşinci grup için bu. Daha sonra da her bir veriden, her bir, şurayı biraz düzeltelim. Ee, karışıyor. Şöyle düzeltelim. Evet.
Her bir veriden neyi çıkarıyoruz? Genel ortalamayı çıkarıyoruz. Şu değeri elde ediyoruz. Sonra bunun karesini alıp şuraya yazıyoruz. Şuradaki e, farkında karesini e, alıp şu, şunu aldık. Evet. E, şunun karesini aldık. Buraya yazdık. Dolayısıyla her bir grup ortalama, her bir datadan grup ortalamasını e, çıkardık bu defa. Her bir datadan şu grup ortalamasını çıkardık. Şuraya yazdık. Bunun da karesini aldık. Buraya yazdık. Bir de genel ortalama. Her bir e, şeyden genel ortalamanın farkını e, alabilirsiniz. Bu da kontrol sütunumuz olmuş olsun. Kontrol sütunumuz. Daha sonra şunun, e, şunların toplamı, bu karelerin toplamı bize S S F'i verecek. S S F göreceğiz birazdan. Şunların toplamı da S S hatayı verecek. Yani bu da S S hata. S S'ler sum anlamına geliyor. Yani toplamlar anlamına geliyor. Bunların toplamı kırk beş virgül yirmi beş küsür. Şunun toplamı otuz iki virgül küsür. Ve şuradan yapılan şeylerin toplamı da yetmiş sekiz nokta sıfır elli üç üç. Şu ikisinin toplamı da yine burada bu. Dolayısıyla hesaplamalarımızda da bir fark yok. Şimdi serbestlik derecelerini biz hesaplayacağız. Grup sayısından bir çıkardığınızda size grup içi ve toplam ölçüden grup sayısını çıkardığınızda da ikinci serbestlik derecesini veriyor hatalar için. Dolayısıyla siz bunu dörde böldüğünüzde, mesela şunu dörde böldüğünüzde şunu elde ediyorsunuz. Şunu yirmiye böldüğünüzde de şunu elde ediyorsunuz. Şununla şunun bölümü de bize e, neyi verecek? Bununla bunun bölümü de bize şunu verecek. Şunun şuna bölümü, şunun şuna bölümü, yani pay bölü payda olmuş oluyor. Bu bunu verecek. Tablodan da baktığınız zaman bu değere sıfır virgül üç sıfır on bir altmış altı diye bir değer elde etmiş oluyoruz. Bunu Excel'de gördük. Dolayısıyla şimdi programlamasına geçeceğiz bunun. Biz programlamayı yaparken şöyle bir tasarım yapıyoruz. Program başlar, dosyadan girdiler okunur. Daha sonra hesaplamalar yapılır. Hesaplamaları biz bir fonksiyon yazdık. Bu ANOVA hesapla diye bir fonksiyon. Bu okuduğumuz verilerin hepsi data diye bir e, değişkene gidecek. Data değişkeni beş sütundan oluşan bir matris gibi düşünün. Her bir grubun beş ölçüsü burada görünecek.
beş tane sütunu var. beş tane de satırı var. Şöyle yapalım. Bunu ben Excel'e şu şekilde yazmış olacağım. Ve buradan okutturduğumuzda datayı bu şekilde alacak. Datayı buna girdi olarak verdiğinizde de bunun çıktıları bize e, neyi verecek? S S, S S F'i verecek. S S H hatayı verecek. Skoru verecek. Serbestlik derecelerini verecek vesaire vesaire. Dolayısıyla tablodan da bu değeri bulup bu sigma değerini bulup onu da bize burada verecek. Daha sonra sonuçları e, yazdırma kısmına geleceğiz. Bunu ekrana ya da e, dosyaya yazdırma diye iki şekilde bir seçenek olacak. Onun için bir if döngüsüyle bunu yapacağız ve programımız sonlanmış olacak. Şimdi isterseniz program, e, problemin programlanması adımına geçelim. Birinci adımda girdilerin okunması. Bunları biz veri bir nokta x l s diye bir Excel dosyamız var. Buradan okuyoruz. Buradan okuduğumuzda bu data dediğimiz şeye atıyor ve şurada kullanılan işte F D'dir, S S D'dir, sheet names, sheet post gibi şeyler. Bunları da ne yapıyoruz? Kalabalık etmesin diye siliyoruz. Yani gereksiz olan şeyleri siliyoruz şu clear komutuyla. Clear komutunun yanına değişken ismini yazdığınızda siliyor biliyorsunuz. İkinci adım şu formülün hesaplanması. Bu formülün hesaplanmasını biz şöyle bir fonksiyon yazdık. Bu fonksiyonun şimdi ayrıntılarını da göreceğiz. Buradan biz datayı girdiğimizde bize S S F, S S H, e, genel serbestlik derecesi, grup, e, grup içinde ve arasındaki e, serbestlik dereceleri, şurada grup ölçü sayısı, grup sayısı ve sigma değerlerini bize bunu hesaplayıp bunları bize şu F skorunu da beraber verecek. Onu verdikten sonra da e, programın e, yazılması, yani sonuçların gösterilmesi işlemine geçecek. Şimdi bir fonksiyona bakalım neler yazmışız. Bizim programlayacağımız formül şu. Bu formülde e, önce verinin boyutlarını biz size dediğimiz built-in e, fonksiyon var. Bu fonksiyonda şu satır sayısını, şu da sütun sayısını veriyor. Sütun sayısı bize grup sayısını, satır sayısı da neyi veriyor? Kavanozların sayısını, yani her bir seviye beş seviyeyi verecek. Ve bunlar eşit olduğu için de n çarpı g dediğimde de toplam ölçü sayısını vermiş olacak. N eksi bir bize D, D F N'yi, N eksi G grup içi, N eksi G grup arası dediğimiz şey var. D F G eksi bir, D F G N G. Bunları biz burada ne yapıyoruz? Hesaplattırıyoruz. Şu biliyorsunuz iki tane slash, bunlar sadece açıklama şeyleri. Ve şimdi ben buradan her bir grubun ortalamasını G dediğimiz bir değişken var. Bu değişkeni şuradan bakın for end komutuyla bunu yapıyoruz. Bu ne demek? i birden başlayıp grup sayısı bir, iki, üç, dört, beşe kadar gidiyor. Dolayısıyla ortalamasını alıyor. Ee, Bunun ortalaması neymiş? Datanın e, tüm satırlarını alıyor. Birinci sütun. Yani şu birinci sütunun tüm satırlarını aslında gösteriyor. Şu data i dediğimiz kısım. Bunun ortalamasını al dediğimizde de bize ne yapıyor? G'ye atıyor. G bir. G bir virgül bire atıyor. Sonra bu iki oluyor. iki olunca ne oluyor? Şurası ikinci sütun. Bu defa ikinci sütunu alıyor. G bir virgül ikiye atıyor onu da. Gördüğünüz gibi i iki. Daha sonra üçüncü sütunu, dördüncü sütunu ve beşinci sütunu sırasıyla bulup G bir bir, G bir iki, G bir üç, yani bir G değişkenimiz var. Ve bu G değişkenimize bu ortalamaları şu şekilde tek bir, pardon, şurası satır. Satır olduğu için şuradan şunu bir silelim arkadaşlar. Satır e, şeklinde geliyor. Evet. G bir bir, G bir bir, G bir iki, G bir üç, G bir dört, G bir beş. Bu bütün grupların ortalamalarını veriyor. Şurada da bu, bu ortalamaların tekrar bir daha ortalamasını aldığınız zaman da e, toplam ortalamayı veriyor. Ya da işte bütün verileri aslında tek tek toplattırıp e, bunu da yirmi beşe böldüğünüz zaman bu şekilde. Aynı işlem. Buradan da e, grup e, ortalamalarından da genel ortalamayı çıkararak bir G T değişkeni e, elde ediyoruz. Bu G T değişkeni bunun karesini alıp, tabii şurada grup sayısı beş taneydi. Öbüründe sütunlar şeklinde yapmıştık. Bunların toplamı bize S S F'yi verecek. S S F'yi de D F i'ye böldüğümüz zaman pay dediğimiz, e, yani şu F'i hesaplarken pay bölü payda diyelim. Pay bölü payda diyelim. Pay kısmını ben buradan e, bu şekilde hesaplattırdım. Şurada da e, bu S S F dediğimiz şey şu kısmı hesapladık biz. Özür diliyorum. Şu kısmı hesaplattırdık. Bir de şimdi S S H var. S S H hesaplattırmak için de tüm verilerden grup ortalamalarını çıkarıp bunların karelerinin toplamını almamız gerekiyor. Onu da şurada gösteriyoruz. Tekrar paydayı bulmak için de S S H bölü D F G diyerek payda değerini hesaplatmış oluyoruz. Buradan da F skorunu pay bölü payda diyerek hesaplattırıyoruz. Burada C D F F dediğimiz bir e, built-in fonksiyon var. Yani F distribution, kümülatif e, F distribution anlamına göre dağılımı geliyor. Dolayısıyla buradan e, bu bunun formatı, şu P Q e, değeri, şu F değerini, şuradaki hesapladığımız değeri buraya giriyorsunuz. D F I değerini, yani birinci serbestlik derecesini dört, ikinci serbestlik derecesini yirmi girdiğinizde şuradan size sigma değerini verecek. Ve bu bulduğunuz değerleri ne yapıyor? Şuraya çıktı olarak gösteriyor. F, F, S S F, S S H, şu serbestlik dereceleri tek tek bunları bulmuşuz. Şunları da bize ne yapıyor? Çıktı olarak veriyor. Bunu hesaplayıp program döndürüyor.
Şimdi artık bu değerleri hesapladık. Üçüncü adım olarak sonuçların yazdırılması var. Sonuçların yazdırılması için ben iki tane fonksiyon yazdım. Ekrana yazdırmak istiyorsanız yazdır e dediğimiz bir komut var. Eğer dosyaya yazdırmak istiyorsanız da yazdır d diye bir e, fonksiyon yazdım. Dikkat ederseniz bu fonksiyonun şu, e, herhangi bir çıktısı yok. Yani sadece bu fonksiyonu çalıştırıyor ve e, işlemi yapıp çıkıyor. Bunun girdisi olarak S S T, S S H, şurası H olacak. E, bu, şurası da F olacak. Şunlar F. S S F, S S H, F e, ve serbestlik dereceleri ve sigma değeri gördüğünüz gibi. E, bu iki fonksiyon şu şekilde e, düşünüyoruz. Bunun bir if e, döngüsü içerisinde şey yapıyoruz. Ben iki tane değişken belirledim. Bir tanesi ekran. Ekran eşittir bir dersiniz. E, dosya diye de başka bir değişken belirledim. Onu göstereceğim birazdan. Onu da sıfır derseniz eğer, if ekran, yani eğer ekran değeri bir ise, yani true'ysa şu işlemi yazdır, yaptır. Şu işlemi yap. Eğer ekran sıfırsa siz buraya sıfır girip dosyaya bir verirseniz bu da ve else if veya e, değilse dosya bir ise şunu yaz. Şu kısmı yaz şeklinde bir şeyimiz var. Else hiçbir sonuçları yazdırma istenmedi diyor. Her ikisi de sıfırsa eğer sonuçları yazdırma istenmedi şeklinde böyle bir dallanma var. Şimdi bu e, fonksiyonlara bir bakalım. E, yazdır fonksiyonu gördüğünüz gibi e yazdır, ekrana yazdır. Onun için burada mprintf. Eğer dosya yazdırsaydım mfprintf olacaktı. Tek farkı bu. Bir de şuraya dosya e, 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 kimlik numarası gelecekti. Dolayısıyla böyle bir e, format belirlemişiz. Tırnak içerisinde daha önce zaten e, bu formatların nasıl olduğunu göstermiştik. Sonuçlar diye e, ve yeni bir satıra geçiyor. Daha sonra yine e, şöyle bir çizgi çiziyor. Bu çizgi çizdikten sonra işte buraya S S'ler de bu bir e, tablonun e, başlığı gibi düşünün bunu. Daha sonra bir format belirleyip ben değişkenlerimi aslında burada şu formatta yazmak istiyorum. Grup arasında diye bir şey var. Bize bir çizgi çekecek. yedi virgül iki yani virgülden sonra iki basamaklı bir şekilde neyi verecek bize? Şu S S F'i S S F'i buraya yazdıracak. Sonra e, tam sayı bu. Tam sayıyı D F üç, üç D olarak yazdıracak. S S, e, S S F bölü D F I. Bunu da şuraya yazdıracak. F dediğimiz değeri şuraya yazdıracak. Ve sigma dediğimiz değeri en son şuraya yazdıracak ve yeni satıra geçecek. Aynı şekilde diğer şeyleri de kurduğunuz zaman e, şu değerleri yazdırmış oluyor arkadaşlar.
Aynı işlemi biz bir de yazdır D diye bir fonksiyon oluşturduk. Tek farkı gördüğünüz gibi şuradaki F'ler ve F D'ler. Diğer şeyleri aynen aldık. Evet, şimdi bunu e, ana fonksiyona, e, ana programa geldiğimizde bir e, çalışılan e, dizinin, yani yolu belirlemek için hangi dizinde çalışıyoruz? C işte nerede? E, bu e, sürücü. Bunun içerisinde dizinler var. Biz en son nerede çalışıyoruz? İşte örnek programlarda çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yolu alıyor. Yolu aldıktan sonra yazdır e S C I adında bir fonksiyon yazmıştım. Bunu bir execute et diyorum. Önce bunu bir çalıştır. Sonra yazdır D'yi çalıştır. Sonra da ANOVA hesaplayı çalıştır diyorum. Böylece hafızaya bu fonksiyonlar ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, çalıştırılarak bu fonksiyonları artık çağırma durumu söz konusu olabiliyor. Ekran ve dosya diye iki tane değişkenden bahsetmiştim. Siz ekrana bir, dosyaya sıfır derseniz ekrana yazdıracağınız anlamına geliyor. Evet, şimdi isterseniz e, konsola geçip e, bir e, konsoldan bir programı önce bir çağıralım arkadaşlar. Program zaten açık duruyor burada. Şunları da e, ben önce programın genel e, şeyine bir bakalım. Tek yönlü ANOVA testi. Burada açıklamalar yapıyorsunuz. Örneği ben buradan aldım diye bir e, şey yazdım. E, ne yapıyor? Ekranda bir şey varsa bunu hem e, değişkenleri temizliyor hem de ekranı temizliyor. Buradan çalışılan dizinle alakalı e, dizin yolunu alıyor. Buradan şu fonksiyonları biraz önce gösterdiğim gibi şuraya kadar fonksiyonları ve ekranla ilgili ve dosyayla ilgili değişkenlerimiz giriliyor. Şimdi girdileri X L S dosyasından oku diye bir iki tane şöyle bir şeyimiz var. Üç satırımız var. Burada veri x, veri bir nokta X L S diye bir e, veri dosyamız var. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey şu. X L S X değil. E, yani e, yeni biliyorsunuz Excel'in yeni formatı e, X L S bir de X geliyor. Bunu tanımıyor bu. Bu eski format tanıyor. Yani iki bin yedi iki bin yirmi üç, iki bin yedi iki bin üç formatında kaydetmeniz lazım. Yani siz dosyanızı burada bakalım Excel'imiz hangisi? Şurada bir Excel'imiz var. Bakın bunu dosya farklı kaydet deyip işte buradan ne diyorsunuz? X L S yani Excel doksan yedi iki bin yirmi üç formatında kaydet diyorsunuz. Dolayısıyla buradan kaydettikten sonra önceki oluşturduğunuz dosyayı ne yapabilirsiniz? Silebilirsiniz. Ben şimdi isterseniz bu veri dosyama bir bakayım. Veri dosyam hangisi? Ee, Veri bir dosyası demiştik. Veri bir dosyası şu arkadaşlar. Ben birinci grubu şu şekilde yazmışım. İkinci grubu bu şekilde. Üçüncü grubu bu şekilde. Dört ve beşinci grubu bu şekilde yazmışım. Dolayısıyla ben bunu çağırıp okutturduğumda, programı çağırıp okutturduğumda şunu da bir şey yapalım. Önce isterseniz şurayı bir çağırıp okutturalım. Ee, şuraya kadar Kontrol C diyelim. Ve biz konsola gidip e, konsolumuz şu. Önce bir clear diyelim. C L C diyelim. Ekranı temizledi. Buradan biraz önceki kopyaladığım şeyi enter dediğimde tekrar ekranı da temizleyelim. Bakın burada ne yaptı? Şurada sağ tarafa bakın. Faremiz. Evet. Şurada. Data. Data değişkenimiz var. Data değişkenini okudu. Biraz önceki Excel'deki dosyalarımızı okudu. Bir, iki tane değişken belirlemiştik. Ekran ve dosya diye. Ekranda gördüğünüz gibi bir dosyada bu var. Bir de D R T'ye bakalım. D R T'nin ne olduğunu görelim. D R T bakın şöyleymiş benim yolum. C sürücüsünde, D, C sürücüsünde users, işte ismim, masaüstü, Scilab dersleri, Scilab örnekler, ANOVA diye bir yol arkadaşlar. Şimdi e, tekrar e, şeye geçelim. Programımıza geçelim. Buradan biz ne yapıyoruz? Şu e, şunları yazdırdı dosya dedik ve buradan şu değerleri hesaplattırmak istiyoruz. Bu değerleri kopyala diyelim. Ben tabii bunun hepsini çalıştıracağım ama siz tek tek göresiniz diye bunu şey yapıyorum. Bunu hesapla dediğimde bakın F değerini hesapladı. S S F dediğim değeri hesapladı. S S H dediğim değeri hesapladı. Yani bunların hepsini aslında artık hesaplattırdık. Geriye ne kalıyor? Yazdırma kalıyor. Dolayısıyla e, şuradan e, şeye gelirsek tekrar programımıza, yazdırma ile ilgili kısımları da daha önce size burada bahsetmiştim. Şimdi ben programı e, başlangıçtan beri tabii silip temizlediği için run dediğimde bunu tabii ekrana yazdır demiştik. Sonuçları ekrana şu şekilde yazıyor. Grup sayısı beş, ölçü sayısı beş. Dolayısıyla gruplar arasında S S'leri buluyor. Grup içinde buluyor. Toplamı da bu ikisinin toplamı bu. Bir de kontrol toplamımız vardı. Ayrıyeten yapmıştık bunu. Bu ikisi. Bu ikisi arasındaki farkın da sıfır olduğunu görüyoruz. Serbestlik dereceleri burada yazıyor. Ve şunu şuna böldüğünüzde şu çıkıyor. Şunu şuna böldüğünüzde bu çıkıyor. Bu ikisini de böldüğünüzde altı virgül dokuz çıkıyor. Ve tabloda da bulduğumuz sıfır virgül sıfır on iki e, dediğimiz değer e, ortaya çıkmış oluyor.
Eğer biz bunu e, şimdi ekrana yazdır e, kısmı değil de bunu dosyaya yazdır diye diyecek olursak buradan şuraya sıfır, şuraya bir vermemiz gerekir. Bunu kaydettikten sonra run dediğimizde ekranda herhangi bir şey yazmayacak gördüğünüz gibi. Sonuç text dosyasını e, aç dediğimizde de gördüğünüz gibi grup sayısı beş, ölçü sayısı beş, aynı şeyleri buraya yazdırdı. Evet, bir örnek programı böylelikle görmüş olduk. Ee, ve slaytımıza dönecek olursak en son e, şu ekranda gördüğünüz şeyi gördük. Ve bunun ne anlama geldiğinde isterseniz şuradaki web sitesinden, şuradan bir kalem alalım. Şu web sitesinden bu e, şu kısmı e, elde edebilirsiniz. Şuraya ne yapıyorsunuz? altı nokta dokuz e, sizin şuradaki değerinizi giriyorsunuz. Serbestlik derecesini bir buraya giriyorsunuz. yirmiyi buraya giriyorsunuz. Execute dediğinizde size hem e, düşük e, kısımdaki yeri bu kırmızıyla gösteriyor. Hem de yukarı kısmını Q'yu gösteriyor. on bir nokta şey. Gördüğünüz gibi şu yukarı kısımda sıfır nokta sıfır sıfır yüz on altı diyor. Bunu da yuvarlamış yüz on iki. Yani biz şu, şu değeri buradan elde etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yazacağınız programlar için şimdiden başarılar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın.